Bir sürü ekşi sakız aldım. Ama kızlara size tatlı sakız getirdim diye kandıracağım. Kızlar, size tatlı sakızlar getirdim. Oturun bakalım burada deneyelim.
Ben buraya.
Beğenecek misiniz?
Ben ben nerede?
Ben Zeynep.
Açmıyor mu?
Zeynep. Bu çok ekşi almış anne.
Paketini ver bana.
Ama çok ekşi almış anne ya. Haksızlık bu.
Sizi kandırdım.
Biliyorum bir ekşi şeker.
Çiğneyin bakalım.
Ben çiğnemeyeceğim.
Onu da,
Ben de deneyeyim mi?
onu da kaçı bu.
Ah.